Bugün konuğumuz iki bin on model Kia Cee'd Station Wagon. Otoshops'un katkılarıyla yaptım. İkinci el incelemelerinden bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bu bana sorduğunuz araçlardan bir tanesiydi ve bir sonraki videoda hangi aracı anlatmamı istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Otoshops'un internet sitesine girin, aşağıdaki link kullanarak Kartal Şubesi'nin stoklarına bakın. Merak ettiğiniz araç ya da araçlar varsa yorumlara yazın dediğim gibi ve ben de müsait o araçlar sizin için pek tabii ki anlatırım. Konumuza geri dönecek olursak Cee'd'i daha önce size pek çok kere anlatmıştım. Bu yanımdaki ilk neslin makyajlısı ve Station Wagon karosere sahip tabii ki. Station Wagon'ları sevelim, sevdirelim kampanyamızın parçalarından bir tanesi. Bu otomobille Kia aslına bakarsanız Avrupa'daki gücünü artırmayı hedefliyordu. Mesela Cee'd'in tasarımı Avrupa'da yapıldı, Almanya'da tam olarak yapıldı. Frankfurt'taki Ar-Ge tesislerinde yapıldı. Avrupalıların beğenisine hitap edecek otomobiller geliştirmek istiyordu Kia, Hyundai ve bunun için de Cee'd ve i otuz sahneye çıkmış oldu. Günümüze kadar da hala varlıklarını sürdürüyorlar. Malumunuz i otuz Türkiye'de satılmıyor ama Cee'd hala Türkiye'de satılmaya devam ediliyor. Bu ilk nesille birlikte tam olarak Avrupalı beğenilerini karşıladığını söylemek biraz iddialı olacaktır. Hem Kia'nın hem de Hyundai'nin hem sürüş anlamında hem de mesela kokpitte sundukları anlamında ama çok çok önemli bir adım attıkları da söylenebilir. Mesela bu araçlarda arkada çok kollu bağımsız aks bulunuyordu ya da standart olarak altı hava yastığı bulunuyordu. Bunların hepsi de Avrupalı tüketicilerin beğenisine hitap etmek için yapılan çalışmalardı ve Station Wagon karoser tabii ki bunlardan bir tanesi. Malum Station Wagon karoserli araçlar özellikle Batı Avrupa'da gerçekten çok fazla talep görüyorlar. Cee'd'in Station Wagon'un içinde aynı şey geçerli olmuştu. Kia ve Hyundai dünya çapında yapılan müşteri memnuniyeti anketlerinin en önde gelen, en başarılı markaları arasında yer alıyor ki bu yanındaki örnek de mesela bunu gösteren araçlardan bir tanesi. on iki yaşındaki bir araç için gerçekten çok iyi durumda. Evet, yıpranmış bazı yerleri var ama sağından solundan mesela çıtırtı sesleri neredeyse hiç duyulmuyor otomobilin. Böyle baktığınızda da bir Kia Hyundai modeli satın almayı planlıyorsanız ikinci elde gönlünüz rahat olabilir. Tabii ki bazı modellerin kendine has kimi sorunları olabilir. Mesela çift kavramalı şanzımanlarla ilgili bakmanız gereken şeyler var ama buradaki araçta tork konvertörlü dört vitesli bir şanzıman bulunuyor. Yani muhtemelen bu araçtan daha uzun ömürlü olacaktır. Çok garip bir şey yapmadığınız sürece. Öyle baktığınızda da çok düşünmeniz gereken bir konu yok. Böyle bir otomobil satın almayı planlıyorsanız. Dizel motorlu, otomatik şanzımanlı, station wagon, çeki demiri var. Karavan çekmeyi planlıyorsanız mesela sizin için ilginç bir seçenek olabilir. Sırf karavan çekmek için bir araç satın almayı planlıyorsanız bile belki de bir bakmak gerekebilir böyle bir araca. Son olarak da yanındaki ilk nesil iki bin altı yılında tanıtıldı, iki bin yedi yılında piyasaya sürüldü. iki bin dokuzun sonlarında makyajlandı. iki bin onda bu makyajlı versiyonlar piyasaya sunuldu. Bu makyajlı versiyonlardan bir tanesi. Ee, ve sonrasında da iki bin on iki yılında yerini ikinci nesle bıraktı. Yaşam döngüsü beklenenden biraz kısa sürdü yani anlayacağınız yedi yıl yerine beş yıl sadece piyasada kaldı. O dönemlerde durum buna doğru evriliyordu. Volkswagen'de beş yıl içerisinde modellerini yenileyeceğini açıklamıştı mesela kısa bir süre sonra ama Durumlar durumlar. Hiçbir zaman gerçekleşmedi bu. Sonuç itibariyle baktığınızda normalden biraz daha kısa bir yaşam döngüsü oldu otomobilin ama özel bir sorun nedeniyle değil, Avrupa'daki tüketicilere daha uygun bir araç geliştirmek için Kia elindeki imkanları hızlıca seferber etmeyi tercih etti diyebiliriz. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım. Hemen Kia Ceed'in direksiyonuna geçelim. Neler var neler yok hepsini anlatayım size. Şimdi Kia Cee'd Station Wagon'un direksiyonundayız. Hemen arkadan öne doğru konulara başlayalım. Devasa bir bagaj hacmi var tabii ki. Tahmin edersiniz ki beş yüz otuz dört litrelik bir hacim. Çok da kullanışlı bir hacim. Eşiği alçak, yani yüklemeyi çok kolay yapacaksınız. Dahası zeminin altında da ayrı bölmeleri bulunuyor bu hacimden, e, ayrı bağımsız olarak. Ön tarafta bayağı güzel derince bir bölme bulunuyor. Arka tarafta da küçük bölmeler bulunuyor. Yani aradığınız şey, e, rahatça yük taşıyacağınız kullanışlı bir araçsa gerçekten de sizin için çok uygun olacaktır buradaki Kia Cee'd. Arka koltuklardaki diz mesafesi gayet güzel. Bugünün ortalamalarına göre bile gayet güzel. Baş mesafesi yine oldukça iyi. Ferahlığı bugünkü otomobillerden çok daha iyi tabii ki. Daha geniş cam alanları var bu otomobilin. Ee, eskiden olduğu gibi ve şu anlarda, şu aralar özlemeye başladığımız gibi geniş cam alanları sayesinde oldukça ferah bir kabini var. Kokpit yine yumuşak malzemeler bol miktarda kullanılmış. Ama dekoratif anlamda baktığınızda bugünkü otomobillerden tabii ki oldukça farklı bir yapı var burada. Çok kullanışlı bir yapı bu arada. İrice düğmeleri var. Rahatça kullanacaksınız. Hatta belki eldivenle bile çok rahat kullanırsınız. Bu açıdan baktığınızda bence günümüz otomobillerinden bile daha iyi bir kokpitten bahsediyoruz burada. Kullanım açısından bakacak olursak ama dekoratif olarak buradaki mesela gri plastikler, e, bugünlerde pek sık gördüğümüz şeyler değiller. La, daha lakelere geçmemişiz düşünün iki bin onlarda. Lake malzemeleri ya da piyano black denilen malzemeleri henüz görmemişiz. iki bin onlu yıllarda sadece bu gri alüminyum gibi gözükmesi gereken malzemeler süsleme için kullanılıyor. Bunun ise çok rahat okunabilen bir gösterge tablosu var. Büyük bir hız göstergesi var. Onun içinde, e, bilgi ekranı var. Küçük bir bilgi ekranı var. Yol bilgisayarı verilerini oradan takip edebiliyorsunuz. Uzun bir kapı içi cebi var. Güzel ve uzun. Ön tarafında şişeler için gerçekten güzel bir bölme yer alıyor. Arka tarafında da bir sürü eşyanızı alacak yerler var. Vites kolunun önünde yine güzel bir saklama alanı var. Bugünkü Kia Hyundai modellerinde hala kullanılıyor bu saklama alanı. Kullanışlı bir hayli artırıyor bu bölme. U S B portu bulunuyor, A U X girişi bulunuyor, on iki voltluk bir soket var ve çakmak bulunuyor. Çünkü onun hemen üzerinde de kül tablası bulunuyor o zamanlar. Malumunuz bu gerekliydi. Kül tablasının üstünde yine bir saklama gözü daha bulunuyor. Kapaklı bir saklama gözü. İçi güzel bir malzemeyle kaplı, koyduğunuz eşyalar çok fazla ses çıkarmayacaktır. Ve durumlar böyle, yani saklama alanları açısından baktığınızda kokpit gerçekten de güzel diyebiliriz. Ee, kullanışlık açısından da bir sorun yok. Çok rahat bir şekilde her şeye hakim olabiliyorsunuz bu kokpitte. Buradan hemen sürüşe geçelim. Birkaç tane farklı motor seçeneği vardı Kia Ceed'in. bir nokta altı litrelik benzinli motor, atmosferik beslemeli benzinli motor, bir nokta altı litrelik de dizel motor ama dizel motorun da birkaç tane güç seçeneği vardı. Şu an içinde bulunduğumuz araçta yüz on beş beygirlik güç seçeneği bulunuyor ve bir de yüz yirmi sekiz beygir güç üreten, e, güç seçeneği bulunuyordu bir nokta altı litrelik dizel motorun. Bu motorların ikisi de dört vites tork konvertörlü otomatik şanzımanla birlikte satın alınabiliyordu.
yüz yirmi sekiz beygirlik motorun sorunu, o dönemler yüz yirmi sekiz beygir küçük hacimli bir dizel motor için gerçekten sıra dışı bir değerdi. yüz on beygirlerden, yüz on beş beygirlerden bahsediyorduk. Onlar iştah kabartıyordu. Burada Kia Hyundai yüz yirmi sekiz beygirlik bir motorla geldiğinde bayağı bir sükse yapmıştı. Ne yazık ki bu dört ileri vitesli otomatik şanzımanla birlikte performansını ortaya koymakta zorlanıyordu. Rakiplerine fark atmakta zorlanıyordu ama yakıt tüketimi benzerlerinden çok daha yüksekti yüz yirmi sekiz beygirlik motorun. Buradaki yüz on beş beygirlik motor, yüz on beş beygir güç, iki yüz elli beş Newton metre tork üretiyor. Ee, performans açısından yüz yirmi sekiz beygirlik motorun da çok gerisinde kalmıyordu. Rakipleriyle de benzer, e, hislere sahipti buradaki dört vitesli otomatik şanzımana rağmen. dört vitesli otomatik şanzımanların sorunu, birinci vites oranları olması gerekenden biraz uzundur. E, dördüncü vites oranları da olması gerekenden biraz kısadır. beş vitesli bir manuel şanzımana göre bile düşünseniz bu böyledir. altı vitesli, e, bir manuel şanzımana göre çok daha belirgindir. Ve tabii ki, e, yedi vites, sekiz vitesli günümüz otomatik şanzımanlarına göre çok çok daha belirgin. Yelpazesi dardır yani bu şanzımanların. Bu nedenle de ilk kalkış anında hantal hissettirirler bu şanzımanlar motordan bağımsız olarak ve otoban hızlarında da motor devrini biraz fazla yükseltirler. Bu nedenle de yakıt tüketimi yükselir. Bu şanzımanların en büyük sorunu buydu. Peki sürüşte neler var? Özellikle şehir içerisinde dolaşırken öyle çok da büyük bir fark hissetmiyorsunuz. Doğruya doğru. Sonuçta şanzımanın bocalaması için çok da bir neden yok. Çok fazla seçenek yok zaten önünde. Çok hızlı vites geçişleri yapıyor, gayet kararlı. on iki yıl geçmiş olmasına rağmen üretiminin üzerinden bu halde olması da gerçekten de Kia'nın başarısını gösteriyor aslına bakarsanız üretim kalitesi anlamında. Ee, bunun dışında mesela yakıt tüketimi açısından tabii önemli sonuçları var dört vitesli şanzımanın. Nedir diyecek olursanız, bu motor zaten tasarruf potansiyeli öyle çok çok yüksek olan bir motor değildir. Buradaki dört vitesli otomatik şanzımanla birlikte bu daha belirgin hale geliyor. Şehir içerisinde, e, bu motor şanzıman ikilisiyle yüz kilometrede yedi nokta yedi yedi nokta sekiz litre gibi tüketimler elde edersiniz. Eğer çok çok sakin kalmayı başarırsanız, e, ara hızlanmalarınızı yavaş yaparsanız, ilk kalkışlarınızı yavaş yaparsanız yedi litre veya yedi litrenin hemen altında altı nokta sekiz altı nokta dokuz litre gibi tüketimler elde edebilirsiniz yüz kilometrede. İşin kötü tarafı tabii ki dördüncü oranda öyle çok çok uzun olmadığından şehir dışı yollarda da sabit hız sürüşlerde de yakıt tüketimini düşürmek çok kolay olmayacaktır. yüz kilometre saat hızla, doksan kilometre saat hızla ilerlemeyi tercih ederseniz, böyle bir tempo belirlerseniz eğer yakıt tüketimini düşürme olasılığınız ancak böyle var olur. Yoksa otoyolda yüz yirmi yüz otuz kilometre saat hızlarda bayağı devir çevirecektir motor. Bunun dışında tüketim konusunda durum böyle. Sürüşün diğer bölümleri, önce sesten başlayayım. Dizel motorun sesini sürekli olarak iç mekandan duyabiliyorsunuz. Sürüşünüze sürekli olarak eşlik ediyor. Rüzgar sesleri konusunda genelde iyi yalıtılmış bir, e, araçtır Kia Cee'd ama lastik yuvarlanma görüntülerini iç mekandan duyabilirsiniz. Ee, sürüşün diğer taraflarında önde MacPherson, arkada çok kollu bağımsız aks. Çok kollu bağımsız aksın size getirmesini bekledikleriniz tam olarak veremez bu araçlar. Hem e, ilk nesil Kia Cee'd hem de ilk nesil Hyundai i otuz. Çok kollu bağımsız bir aks mühendislere daha geniş bir yelpazede ayar seçeneği sunar. Böylece mesela önden kayma eğilimini öteleyebilirsiniz aracın arka taraf daha dengeli olduğu için ama burada öyle değil. Sanki kötü ayarlanmış bir torsiyon çubuğu varmış gibi arka aksında önden kayma eğilimi erkenden gelir. Bunun dışında Kia ve Hyundai elektrik direksiyona geçerken bayağı bir bocalamıştı. Bu bocalamanın en belirgin hallerinden bir tanesi bu araçta yer alıyor. Ee, tamamen geri bildirimlerden yoksun. Neredeyse en direkt çalışan bir direksiyon, hatta bazen gecikmeli çalışan bir direksiyon sisteminden bahsediyoruz. Bu da tabii ki özellikle önden kaymayı engellemeye ya da azaltmaya çalışıyorsanız size pek yardımcı olmuyor. Daha iyi bir direksiyonla daha kolay olurdu kuvvetle muhtemel. Ee, otoyol hızlarında mesela küçük yönlendirmeler yaparken size biraz direnç gösterir. Düz konumunda biraz hissizdir direksiyon. Buradaki makyajlı versiyon iyileştirilmiş, bayağı bir iyileştirilmiş hali bu direksiyon ama hala ortalamayı tutturan bir direksiyon olduğunu bile söylemek zor buradaki sistemin. Durumlar böyle. Sonuca bağlayacak olursak otomatik şanzıman, dizel motor, kocaman bir bagaj, ee, belki römork çekme kapasitesi. Bu kısmı size bırakıyorum. Sonuçta öyle çok çok da güçlü bir araçtan bahsetmiyoruz burada. on iki yılın sonunda bile hala ilk gün gibi görünen bir orta konsol, iyi çalışan düğmeler mesela. Bunlar da tabii ki ayrıcalıktır. Böyle baktığınızda ilginç bir seçenek olabilir. Mesela maceralar için ikinci bir otomobil arıyorsanız evinize güzel olabilir ya da aileniz genişledi, makul fiyatlı bir otomobil satın almak istiyorsunuz ama çok başınızı ağrısını da istemiyorsunuz. İyi bir seçenek olabilir. Bir bakın derim. Ee, ikinci el Kia Cee'd Station Wagon'lara. O zaman sanırım benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.